Liposuction kilo verme yöntemi değil, vücut şekillendirme ameliyatıdır. Halk arasında yağ aldırma olarak bilinen liposuction'da aslında alınan yağ değil, yağ hücreleridir. Yağ hücreleri erişkin dönemden sonra vücutta sayıları artmaz. Siz aldırdığınız yağ hücreleri tekrar yeniden oluşmaz. Sadece biz kilo aldığımızda yağ hücrelerinin hacmi artmaktadır. Liposuction küçük deliklerle işlem yapıldığı için iz kalmamaktadır. Liposuction'da önce vücuda bir sıvı verilip ondan sonra özel kanüller yöntemiyle vücuttaki yağların alınması yöntemidir. İşlem deriden küçük bir kesi yapılarak yarım santim kadar özel bir sıvı verilip daha sonra kanüller yöntemiyle yağ hücrelerinin toplanması şeklinde yapılmaktadır. Genellikle hastalar küçük bir işlemde aynı gün ve çoğunlukla da bir gün sonra taburcu edilmektedir. Ameliyattan hemen sonra hasta harekete başlıyor, mobilize ediyoruz hastalarımızı. Bir hafta sonra, ameliyattan bir hafta sonra hastalarımızı yürüyüşe başlatıyoruz. Hafif eforlu sporlara üç yedi hafta sonra, ağır sporlara altı sekiz hafta sonra başlatabiliyoruz. Yine işlemden sonra özel korselerin kullanılması gerekmektedir. Bu üç dört hafta kadar öneriyoruz korselerin kullanımını. İşlem sonrasında tekrar vücudun o bölgelerinde yağ hücrelerinin sayısı azaldığı için kilo alınımı ya da eskisi haline dönmesi pek mümkün olmamaktadır. Ama mutlaka vücudun başka bölgelerinde yağlanma olabilir aşırı kilo alınımlarında. Hastalar normal hayatlarına üç yedi gün sonra dönebiliyorlar, aktivitelerine dönebiliyorlar. Küçük işlemlerde aynı gün bile normal günlük yaşantılarına dönebiliyorlar. Kadınlarda genellikle kal, karın ve bel bölgelerine ve basen bölgelerine liposuction uygulamaktayız. Bunun dışında kol, bacak, ayak bileği, diz bölgelerine de yapılabiliyor. Erkeklerde daha çok yine karın bölgesine ve göğüs bölgesine, meme bölgesine liposuction uygulamaktayız. Sırt, yine bel bölgelerine liposuction uygulamalarımız erkek hastalarımıza da mevcuttur. İşlem küçük bir alanda yapılacaksa lokal anestezi ile de yapılabilir. Yine bölgesel ya da genel anestezi ile de işlemimizi yapabiliyoruz. İşlem süresi küçük bir alanda ise otuz dakika kadar kısa bir sürede yapabiliyoruz. Ama genellikle genel anestezi altında yaptığımız işlemler iki üç saat civarındadır. Bu beş altı saate kadar da yaygın liposuction yaptığımız hastalarımızda uzayabilmektedir. İşlemle ortalama iki beş litre arası yağ aspiratı elde etmekteyiz. Bu ekstra vakalarda sekiz on litreye kadar çıkabilmektedir. Ama güvenli olarak alabildiğimiz yağ aspiratı iki ile beş litre arasında değişmektedir. Alınan yağları biz tekrar kullanıp vücudun başka yerlerine şekillendirmede kullanabiliyoruz. En çok yüz bölgesinde kullanıyoruz. Yine bu yağın e, kalça bölgesine ya da vücudun değişik bölgelerine de uygulamalarımız mümkündür. Genellikle çok e, yaygın bir işlem yapmadıysak hastalar üç yedi gün sonra günlük hayatlarına dönebiliyorlar. E, bir hafta sonra yürüyüşe, iki üç hafta sonra da hafif eforlu sporlara başlayabiliyorlar. Çok ağrılı bir işlem değil. Günümüzde kullanılan teknolojik geliştirilmiş cihazlarla işlem güvenli, etkili ve hızlı bir şekilde yapılabilmektedir. Komplikasyon oranları da oldukça düşüktür. Bu yüzden liposuction artık korkulan bir ameliyat değil, istenilen, aranılan bir ameliyat haline gelmiştir. Konvansiyonel liposuction uygulamalarına göre yeni geliştirilen teknolojik cihazlarla yapılan liposuction'da çok daha güvenli bir şekilde, çok daha fazla miktarda, daha az kanama ve ağrı ile hastalardan yağ alabilmekteyiz. Bu yeni teknolojik cihazlar sayesinde yaptığımız liposuction uygulamaları güvenli, etkili ve hızlı sonuç vermektedir.